Şimdi bu alt başlıkta daha önce de biraz bahsettiğimiz karmaşık sayıların reel ve sanal kısımlarıyla ayrı ayrı ilgileneceğiz. Karmaşık sayıları z eşittir a artı bi şeklinde göstereceğiz. Buradaki z eşittir a artı bi denilen karmaşık sayıda a dediğimiz bölüm karmaşık sayının reel kısmı, bi'nin b'si de karmaşık sayının sanal kısmı. Evet, reel kısım dersek demek ki a'ya bakacakmışız. Sanal kısım dersek de b'ye bakacağız. Bi'nin i'si buranın sanal kısmı olduğunu gösterir ve siz sanal kısım sorulduğu zaman sadece b diyeceksiniz. B i demeyeceksiniz. Bunların yazılışları da var. Karmaşık sayının reel kısmı R parantez içinde büyük Z diye yazılır ve yukarıdaki karmaşık sayının reel kısmı olarak reel bölüm olan A yazacağız. Karmaşık sayının sanal kısmı içinde imajinel ya da sanal anlamındaki imajinel Z şeklinde yazılır. O da B harfini kastetmiş olacak. Hemen biraz burada ısınma turları atalım. Şuraya altı tane karmaşık sayı yazdım. Bunların reel ve imajinel kısımlarını diğer bir deyişle reel ve sanal kısımlarını ayrı ayrı yazalım. iki artı yedi'nin reel kısmı iki, sanal kısmı işte sanal kısmı ise i'nin dibindeki yedidir. Tekrar söylüyorum, sanal, diğer bir deyişle imajiner kısım sorulduğu zaman sadece yedi diyeceksiniz. yedi i demeyeceksiniz. Z iki sayısı, sayısı için reel kısım eksi dört, sanal kısım ise i'nin katsayısı olan eksi üçtür. Z üç sayısını istiyorsanız önce düzgün bir şekilde yazalım. Önce reel kısım olan eksi sekizi, sonra sanal kısım olan artı beşi yazalım. Şuradaki reel ve imajiner kısımları bulmak için bu yazılıma ihtiyacımız yoktu. Ama elimiz bu yazılıma alışsın diye hep biz önce reel kısmı sonra sanal kısmı yazacağız. Reel kısım burada da baksam, burada da baksam eksi sekiz, yani yanında i olmayan bölüm. Sanal kısım ise burada da baksam, burada da baksam i'nin katsayısı, yani i'nin dibindeki beştir. Yine burada yazılımı düzeltelim önce. İ'li bölümü sona, sayı olan i olmayan yani reel bölümü başa yazacağız. Artı dokuz eksi i şeklinde. Buradaki reel kısım yani i olmayan bölüm artı dokuz iken i'nin katsayısı gözükmeyen bir tane bir olduğu için burada eksi birdir. Z beş sayısı için iki yazılmış sadece, sadece reel bölüm yazılmış. Aslında burada söylenmeye çalışılan şey iki artı sıfır tane i var. Dolayısıyla reel kısım ikidir. Sanal kısımda i olmadığı için sıfırdır diyebiliriz. Burada da mesela sadece sanal kısım var. Reel kısım yok. Reel kısma sıfır, sanal kısma eksi dört diyebiliriz ya da yine yukarıdaki gibi açıklayabiliriz. Reel kısım olmadığı için oraya sıfır derim. Eksi dört i'yi ekledikten sonra reel kısım sıfır, sanal kısımda eksi dört olur.
Belki hatırlayacaksınız, köklü sayılarda nasıl eşlenik yapıyor idiysek karmaşık sayıların da eşleniği vardır. Karmaşık sayıların eşleniğinde z karmaşık sayısının eşleniği şurada yazıldığı gibi z üzeri bir çizgiyle gösterilir. Nedir peki eşlenik? Eğer z sayısına ilk başta söylediğim gibi a artı bi dersem, yani bir reel kısmı bir de sanal kısım olan bu bölümü böyle yazdıktan sonra z'yi a artı bi şeklinde yazdıktan sonra z'nin eşleniğinde a eksi bi olacak. Yani ne yapacağız? Reel kısmı aynen yazıp sanal kısmın önündeki artıysa oraya eksi, eksi ise oraya artı yapacağız. Kısacası reel kısımla sanal kısmın arasındaki işaret değişecek. Karmaşık sayılarda eşlenik işlemi önemli. Birçok işlemde eşleniği kullanacağız. O yüzden biraz eşlenik almakla ilgili antrenman yapalım. Aşağıdaki karmaşık sayıların eşleniğini bulalım. Z bir sayısı yedi eksi altı i ise eşleniği yedi artı altı i yapacak. Ne yaptık? Sanal kısım olan eksi altı i'nin işaretini artı altı i olarak yazdık. Diğer bir deyişle reel kısım başta, i'li bölüm olan sanal kısım sondaysa tek yapacağınız şey aradaki işareti değiştirmek. Eksi ise artı, artı ise eksi yapmak. Z ikiye bakalım. Eksi iki artı i, tamam, reel kısım başta, sanal kısım sonda. O zaman aradaki işareti değiştirsem eşleniği almış olacağız. Eksi ikiyi aynen yazdım. Oradaki artı i yerine eksi i yazarsam eşleniğini almış olacağız. Z üç sayısına dokuz i artı üç diyor. Önce onu bir düzgün yazalım. Reel kısım üçü başa, sanal kısım, diğer bir deyişle imajiner kısım dokuz i'yi artı dokuz i'yi sona yazarsam eşleniğini artık alabiliriz. üç artı dokuz i'nin eşleniği üç eksi dokuz i olmuş olacak. Z dört sayısında da yine aynı şey geçerli. Önce reel kısım olan sekizi başa yazalım. Sonra sanal kısım olan eksi beşi sona yazdıktan sonra eşleniğini alabiliriz. sekiz eksi beş i'nin eşleniği sekiz artı beş i olacak. Kısacası eşlenik alacağımız zaman tek yapmamız gereken şey i'li bölümün hemen önündeki, hemen başındaki işareti değiştirmek. Beşinci karmaşık sayı sadece yedi i olarak verilmiş. Aslında bu sıfır artı yedi i gibiymiş şeklinde düşünebiliriz. Çünkü reel kısım yok, ona sıfır dedim. Bunun eşleniğini alacağımız zaman sıfır eksi yedi i olacak. O sıfırın da bir önemi olmadığı için sadece eksi yedi i yazsam olur. Z altıda bu sefer reel kısım iki yazılmış, sanal kısım, e, reel kısım iki yazılmış, sanal kısım yazılmamış. Aslında bu iki artı sıfır i'ymiş gibi düşünebiliriz. O zaman bunun eşleniği iki eksi sıfır i olacak. Eksi sıfır i'yi yazmasam da olur çünkü sıfır orayı yok ediyor zaten. Dolayısıyla Z altı sayısı iki ise eşleniği yine ikidir. O zaman buradan şöyle bir kural çıkartabiliriz. Bir sayının, karmaşık sayılardaki bir sayının eşleniği ile kendisi aynı olsun istiyorsak onun sadece reel kısmı olmalı ki Eşleniğini alırken i'li bölümün işaretini değiştirip farklı bir sayı olmasın. O zaman sadece reel kısmı olan karmaşık sayıların kendisi ve eşleniği aynı sayıdır. Verilen bu, daha doğrusu tarif edilen bu karmaşık sayıları yazmaya çalışalım ama öncelikle bir karmaşık sayının nasıl yazıldığını bir hatırlayalım. Z eşittir A artı B I şeklinde yapılıyor. A dediğim reel kısmı oluyor. B dediğimde i'nin katsayısı yani sanal kısmı oluyor. O zaman hemen birinci karmaşık sayıyı yazmaya çalışalım. Reel kısmı eksi dört, sanal kısmı bir diyorsa aslında bu reel kısmı olan A yerine eksi dört, sanal kısımdaki B yerine de bir yaz diyor. bir i, bir yazmasam da olur, çarpmada etkisi eleman. Eksi dört artı i yazmış olursak birinci tarif edilen karmaşık sayıyı yazmış olacağız. Gelelim ikinciye. Z'nin eşleniği diyor. Z A artı B I şeklindeyse eşleniği nasıl oluyordu onu da hatırlayalım. Z üzeri bir çizgiyle gösteriliyordu. A eksi B I şeklinde oluyordu. Z sayısıyla Z'nin eşleniği sayısında reel kısımda hiçbir değişiklik olmuyor. Burada da A, burada da A. Sanal kısım artı B i'den eşlenik aldığım zaman eksi B i'ye dönüşüyor. Dolayısıyla burada Z eşleniğin reel kısmı üç diyorsa eşlenik de normal halinde de aynıdır ikisi. Reel kısmı sanal, e, reel kısmı eşlenikte üç ise normalinde de üçtür. Dolayısıyla buraya üç diyorum reel kısmına. Gelelim sanal kısmına. Onu da şuradan bulacağız. Reel kısmı üç demiştik. O zaman sanal kısmı kaç olmalı ki topladığım zaman eksi iki yapsın. Eksi beş ile artı üç toplarsam eksi iki yapar. Demek ki imajiner kısmı da eksi beşmiş. üç eksi beş i dersek bu sayıyı da yazmış olacağız. Gelelim üçüncüye. İmajiner kısmı ama kimin? Eşlenin imajiner kısmı yedi. İmajiner kısmı yedi ise eşlenikte, çünkü üzeri çizgi var burada. Şuradaki üçü sileyim istiyorsanız kafa karışıklığı yaratmasın. Eşleniğin sanal kısmı yedi ise eşlenikte sanal kısmının işareti değişiyordu. Artı ise bu eksi oluyor. Burada eksi olsaydı burada artı oluyordu. O zaman eşleniğin sanal kısmı yedi ise normalin sanal kısmı eksi yedidir olacağı için buraya eksi yediyi yazdım. Reel kısım sıfır olduğu için buraya sıfır yazdım. sıfır eksi yedi dediğim şey de eksi yedi i'ye eşit olur. Z üç karmaşık sayısı Z birin eşleniğinin iki katından Z ikinin üç katını çıkartırsak karşımıza çıkacakmış. O zaman bu söylenenleri yapalım. Z üç için iki katını alacağım Z birin eşleniğinin. Z bir iki eksi üç ise eşleniği iki artı üç i'dir. Ne yaptık? Sanal kısmın işaretini değiştirdik. Eksi üç i yerine artı üç i koyduk. Eksi üç dedikten sonra Z iki ile çarpacakmışız. Z iki de i artı dört ama biz alıştığımız şekilde dört artı i şeklinde yazalım. Bu haliyle yazsanız da yine aynı cevabı bulurduk.
Evet, Z üçü bulmak için işlemleri yapacağız. ikiyi dağıtıyorum. iki kere iki dört. iki kere üç i altı i yaptı. Şimdi burada da eksi üçü dağıtıyorum. Eksi üç kere dört eksi on iki. Eksi üç kere artı i eksi üç i yaptı. Son düzenlemeleri yapalım. Önce reel kısmına bakıyorum. dörtten on iki çıkarsa eksi sekiz. altı i'den üç i çıkarsa artı üç i. Bize ne sorulmuş? Şurada sorulan bölüm neymiş? Z üçün bir reel kısmını bul demiş. Z üçün reel kısmı eksi sekizdir. Sonra Z üçün imajiner kısmını bul demiş. İmajiner kısım i'nin katsayısı olan üçtür. Sonra bu ikisini de topla demiş. Eksi sekizde üçü de toplarsak bu sorunun cevabı olarak eksi beşi bulmuş oluruz. Z bir, Z iki karmaşık sayıları verilmiş. Önce burada ne soruluyor? Diyor ki Z bir ile Z ikiyi topla. Bulduğun sonucun eşleniğini al ve o bulduğun sonuçta da sanal kısmı yaz demiş. Önce şu toplama işlemini yapalım. Z bir ile Z ikiyi topla diyorsa kimle kimi toplayacakmışız? iki i eksi bir, diğer bir deyişle eksi bir artı iki i ile üç i'yi toplayacakmışız. Toplarsak eksi bir, iki i, üç i daha artı beş i yapacak. İşte topladık. Sonra ne yap diyor? Sonra bunun eşleniğini al diyor. Eksi bir artı beş i'nin eşleniğini alacak olursak eksi bir eksi beş i yapacak. İşte şuraya kadar geldik. Z bir artı Z ikiyi toplayıp eşleniğini aldık. Şimdi bulduğun bu toplamında imajiner kısmını al demiş. Eksi bir eksi beş i'nin de imajiner kısmı i'nin katsayısı diğer bir deyişle eksi beştir. İşte ilk bölümü bitirdik. Aradaki artıyı koyduktan sonra şimdi ikinci bölüme bakacağız. Burada ne diyor? Z birin eşleniği ile Z ikinin eşleniğini topla diyor. Biz Z biri önce düzgün şekilde yazalım. Yani önce reel kısım olan eksi biri koyduktan sonra sonra sanal kısım ikiyi yazalım ki bir hata yapmayalım. O zaman geldik buraya. Z birin eşleniği kim olacak? Z bir eksi bir artı iki ise eşleniği eksi bir eksi iki i olacak. Z iki kimmiş peki? Z iki üç ise eşleniği ne olacak? Aslında sıfır artı üç i gibi düşünürsek eşleniği de sıfır eksi üç i yani eksi üç i olacak. Toplayacakmışım bunu Z ikinin eşleniği olan eksi üç i ile. Topladık. Eksi bir eksi iki, eksi üç i daha eksi bir eksi beş i yaptı. Tamam, burayı da hallettik. İki tane eşleniği topladık. Bulduğun sonucunda reel kısmını al diyor. Eksi bir eksi beş i'nin reel kısmı i olmayan eksi birdir. Tamam, o zaman burası da eksi bir çıktı. Eksi beş ile eksi biri de toplarsak bu sorunun cevabı olarak eksi altıyı bulmuş oluruz.
Z bir ve Z iki sayıları burada. Önce denmiş ki Z birin eşleniğiyle Z ikiyi çarp, onun da reel kısmını al. Hadi yapalım o zaman hemen şurada. Z birin eşleniği ne olmuş olacak? Z bir dört eksi üç ise eşleniği dört artı üç i oldu. İmajiner kısmın işaretini değiştirip eşleniği aldık. Çarpı Z iki diyor. Z ikiyi de düzgün yazalım. Önce reel kısmı olan eksi altıyı, sonra imajiner kısmı olan artı i'yi koyalım. Evet. Dağıtarak çarpıyorum. dört kere eksi altı eksi yirmi dört. dört kere i dört i. üç i ile eksi altıyı çarparsam eksi on sekiz i. üç ile artı i'yi çarparsam üç i ile i'nin çarpımı i kare yaptı. İ kare de bu arada eksi birdi. O zaman burası aslında artı üç ile eksi birin çarpımından eksi üç olacak. Eksi yirmi dörtte başta var. Eksi yirmi yedi yaptı reel kısım. İ'li kısımda dört i'den on sekiz i çıktı. Eksi on dört i yaptı. İşte Z birin eşleniğiyle Z ikiyi çarptık. Bu çıktı. Eksi yirmi yedi eksi on dört i. Bunun da reel kısmını al diyor. Reel kısmı i olmayan şu bölüm eksi yirmi yedidir. Geldik ikinci bölüme. Onu da şöyle biraz sağ kayıp yapalım. Z bir ile yani dört eksi üç i ile Z ikinin eşleniğini çarp diyor. Z iki eksi altı artı i, düzgün yazılışını buraya eksi altı artı i şeklinde yazmıştık. Bunun eşleniğini al diyor. Eksi altı artı i'nin eşleniği eksi altı eksi i olacak. Hadi deminki gibi yavaş yavaş çarpalım. dört ile eksi altıyı çarptık. Eksi yirmi dört. dört ile eksi i'yi çarptık. Eksi dört i. Eksi üç i'yi dağıtmakta sıra. Eksi üç ile eksi altıyı çarptık. Artı on sekiz i. Eksi üç ile eksi i'yi çarparsam artı üç i kare. Burası yine ne oldu? İ kare eksi bir yaptığı için eksi üç oldu burası yine. Eksi üç ile eksi yirmi dördü topladım. Eksi yirmi yedi yaptı. Reel kısım eksi dört ile de artı on sekiz i'yi topladım. Artı on dört i yaptı. Bunun da bize neyi sorulmuş? İmajiner yani sanal kısmı, o zaman i'nin katsayısı on dört olacak sanal kısımda. Sonra arada da toplama işareti olduğu için eksi yirmi yedi ile de on dördü toplarsam bu sorunun cevabı olarak eksi on üçü bulmuş olacağız.